Bu durum bizimle ilgili bir şey değil. Gidecek yerin yok. Polisler peşinde.
Bu benim sorunum. Seni hiç ilgilendirmez. Sen benim hiçbir şeyim değilsin.
Eğer o herifle birlikte olmasaydın...
Sen de o adamı karşıma çıkarmasaydın o zaman. Eğer karşıma çıkarmasaydın ben de o adamla yatmazdım.
Tamam sus! Kullanma artık bu kelimeyi. Evet Allah kahretsin yapmamalıydım. Ama sen de ona dokunmamalıydın. Onun sana dokunmasına izin vermemeliydin.
Nazım!
Nehir. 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 Nehir aç gözlerini Nehir. Nehir. Kimse yok mu? Yardım edin! Nehir. Nehir. Aç gözlerini Nehir. Kimse yok mu? Nehir. Kimse yok mu? Nehir. Nehir aç gözlerini Nehir. Kimse yok mu? Nehir.